Arkadaşlar, bu da Hasan. Hasan burada.
Abi niye hep fotoğraf çekiyor?
Ne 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 ne.
Bu parayı saklamam lazım.
Babacığım, Babacığım, bana para lazım.
Hayda. Tabii ki kızım. Al bak aynısı.
Değil, bu bir böcek. Tüm paralarının yerini biliyorum babacığım.
Dur kızım dur, bırak onları. İstediğin şeyi yapacağım. Canım karıcığım benim. Pelin Su için tırtıla benzeyen bir araba yapabilir misin?
Çek şu elini. Kızım için her şeyi yaparım ben. Ama sen istedin diye değil. Sen her gece bir kızla takılırken ben kızımın yanındayım. Kızım benim her şeyim. İstediği şey çok zor olsa bile onun için değer. Arkadaşlar, kocam paraları ne yapıyor bilmiyorum.
Arkadaşlar, evimi göstereyim mi?
Kızıma oyuncak alıyor. Ne bir şey.
Odamı yeniledim. PlayStation şeye koydum. İstiyorsan göstereyim. Bak.
Ben artık yeter oynamayacağım. Neredesin?
Gördüğünüz herhalde. Ona bana özel. Ona bana özel yüzden. Ve İsveç'teyim, lütfen bana gelin. Ben İsveç'teyim. 5 numara bince Göteborg. İsveç'te Göteborg. Orada 5 tren 5 numarayı bineceksiniz. Biraz Yusefi Bays, Yusefi Bays, Yusuf Bays, Yusefi Bays. Bu da benim arkadaşım burada.
Merhabalar.
Gelin. De.
Biz Türkiye'deyiz.
Evet.
Değil.